Merhaba, ben diyetisyen Elif Cesur Sever. Bugün merak ettiğiniz soruları yanıtlamak için buradayım. İlk sorumuza başlayalım. Doğru nefes almak kilo verme konusunda etkili midir? Evet, tabii ki etkilidir. Çünkü doğru nefes aldığımızda gerekli olan oksijen yediğimiz besinlerin yakılması için gerekli. Ve doğru nefes almak sadece kilo vermek için değil, vücudumuzdaki bütün sistemlerin sağlıklı bir şekilde çalışması için önemli. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Açlık krizlerimi nasıl durdurabilirim? Gün içerisinde doğru karbonhidratı doğru zamanda ve doğru besinlerle birlikte aldığınızda zaten açlık krizi yaşamazsınız. Bunun için özellikle protein alımınızı arttırmak ve günlük posa alımınızı arttırmak önemlidir, faydalı olabilir. Bunun dışında kliniğimizde uyguladığımız iştah baskılama programları ile ilgili, biorezonans tedavisi ile ilgili bize ulaşıp ayrıntılı bilgi almanızı tavsiye ediyorum. Kilo korumanın altın kuralı nedir? Tabii ki içsel motivasyondur. Diyete başlarken ben şimdi başlıyorum ama bir önceki diyetlerim gibi yine başarısız olacağım şeklinde bir başlangıç yapıyoruz diyetlere ve sonuçta verdiğimiz kiloları korumakta da zorlanmış oluyoruz. Diyetlere başlarken hep başkası için, başkalarına iyi görünmek için kilo vermek istiyoruz. Ama aslında önemli ve kıymetli olan kendiniz için başlamanız. Kışın diyet yapmak neden daha zor? Aslında birden fazla sebebi var. Çünkü enerji ihtiyacımız daha fazla artıyor. Yaza göre nasıl göründüğümüzün pek bir önemi kalmıyor. Ama bence daha kolay. Çünkü işin yoğunluğundan dolayı iş hayatının belli bir düzeni ve programı olduğu için bu düzende kendimize vakit ayırmamız, diyeti programlamamız daha kolay oluyor. Diğer soruya geçiyorum. Karın yağlarımı nasıl eritebilirim? Güzel soru ve çok sık karşılaştığımız bir soruydu bu. Aslında biliyorsunuz ki özellikle bel çevresindeki yağlanma yemek yeme saatlerinizle çok ilişkili. Bu yüzden gece geç saatlerde yemek yiyorsanız bu alışkanlığı acilen bırakmalısınız. Mutlaka yardım almalısınız konuyla ilgili. Ve şekerli yiyecekler ya da pirinç gibi glisemik indeksi çok yüksek olan yiyecekleri beslenmenizden çıkartmalısınız. Evet, bugünlük sorularımız bu kadardı. Çok fazla soru sordunuz ve ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. Kalan soruları bu videoları bir seri halinde devam ettireceğimiz için o zaman cevaplandırıyor olacağım. Kendinize iyi bakın.